Değerli basın açıklamamıza geçmeden önce 7 Ekim'den günümüze kadar İzzettin El-Kassam mücahitlerine bir şey yapamayınca, mağlubiyet üzerine mağlubiyet alınca bütün hıncını masum halktan. Değerli Filistin sevdalıları ve basınımızın güzide temsilcileri, 8 ayı aşkın bir caniliğe imza atmış ve Refah'ta onlarca Filistinliyi bombalarla yakarak şehit etmiştir. İyice zıvanadan çıkan Siyonistler, insanlıktan uzak bir halde terör saldırılarını sürdürürken gerçekleşen bu son saldırı sözün bittiği yer olmuştur. Uluslararası Adalet Divanı'nın saldırıları durdurma kararı aldığı Gazze şeridindeki Refah kentinde yerinden edilen Filistinlilerin çadırlarını bombalayan Siyonistlerin anlayacağı tek dilin silah olduğu da net bir şekilde bir kez daha ortaya çıkmıştır. Filistin direnişinin kahraman mücahitleri karşısında acziyetin zirvesini yaşayan Siyonistler savunmasız sivillerden intikam almaya çalışmıştır. İsrail rejiminin zalimliğini, caniliğini ve katilliğini konuşmak artık beyhudedir. Bundan sonra yapılması gereken tek bir şey vardır ki o da Siyonistlere karşı fiilen harekete geçmektir. 8 ay aşkın bir süredir Siyonistlere direnen Gazze halkının da Filistin direnişine destek olmak için meydanları dolduran vicdan sahiplerinin de tek isteği Siyonistlere karşı anladığı dilden yanıt verilmesidir.
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Vakit, Milli Görüş lideri Erbakan hocamızın dediği gibi İsrail'e karşı güç gösterme vaktidir. Zira İsrail rejiminin kınamalarından, sözlü tepkilerden başarılı olduğu takdirde Siyonistlerin yarınki hedefleri Hatay, Diyarbakır, Adıyaman ve daha birçok şehrimiz olacak. Bundan dolayı
ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Sahibi, yaratan ve yöneten Allahu Teala'ya hamdolsun. Onun Habibi, alemlere rahmet olarak gönderdiği Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Kafirleri, zalimleri, Siyonist alçakları zelil eyle ya Rabbi. Bu mübarek gün, bu saatte toplandık, ellerimizi açtık ya Rabbi. Ya Rabbi dua o mübarek kutsal mekanları, Harem-i Şerifimizi o katillerden temizlediği günleri en kısa zamanda görmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bu mukaddes görev için zulmü en kötü şekliyle gözleri önünde görüp kınamakta. Ya Rabbi idarecilere de şuur ver. En kısa zamanda hayırlı ameller yapmayı, hayırlı kararlar almayı nasip eyle ya Rabbi. Eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cümlemizden geçmişlerinin ruhu için, hasreten Gazze'de, Filistin'de 75 yıldır şehit olan Müslümanların ruhu için, oradaki Müslümanların, sağ kalanların azim kuvvet ve selameti için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.